Davetsiz misafir bu kez her köşesinde başka bir kültürel zenginlik saklayan Malatya'da farklı bir oyunun peşinde. İşte karşınızda beceri isteyen figürleri, muhteşem ezgisi ve davulların büyüklüğüne inat çevik davulcularıyla muhteşem bir yayık halayı gösterisi.
Ayaklarınıza sağlık. Yazıhan'dayım efendim. Malatya Yazıhan'dayım. Yazıhan'a has çok güzel bir yayık halayıyla size merhaba dedim. Ama buraya asıl geliş amacım yayık halayı değil. Efendim belki duymuşsunuzdur. Yazıhan'da dırejan aşiretine has tura oyunu var. Bütün Türkiye'de çok tanınan bilinen bir oyun. Ta İstanbul'dan buraya bu oyunu oynamaya geldim ben. Bu nasıl bir oyun? Size anlatayım biraz. Bu oyunda baba oğlunu, oğlu da babasını tanımıyor. Böyle sırtınızdaki kireçlemelere, kulunçlara, minimum rahatsızlıklara, damar tıkanıklığına çok iyi. Öyle değil mi başkanım? Çok iyi geliyor. İsterseniz bundan sonrasını belediye başkanımız Ali Kaya anlatsın. Başkanım nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Bu da genç turacı mı?
Evvela bu da elinizden öper torunum. Bu da şu yaşta oynayacak gibi. Samanyolu TV olarak ve davetsiz misafir olarak ilçemize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk başkanım.
Sizin de az önce değindiğiniz gibi tura oyunu tabii Anadolu'muzun birçok yerlerinden oynanan bir oyun. 1560 yılından bu tarafa yöremizde oynanan bir oyun.
Ve yaşatılıyor.
Özellikle yaşatılıyor, yaşatılıyor.
Günümüze kadar gelmiş.
Evet. Özellikle düğünlerde insanlarımız bir araya geldiğinde sürekli bu oyun oynanır.
Ancak bu oyuna gelince baba oğulu tanımaz, oğul babayı tanımaz. Öyle de bir gelenekle oynanır.
Doğru duymuşum.
Doğru söyle.
İnşallah aynı şekilde de göreceğiz.
Doğrudur.
Burada oğlunuz var mı?
Aynı var.
Başka? Nerede?
Evet var. Karşıda ikinci duran.
Onu buraya alabilir miyiz?
Evet. Yani karşılıklı geldiğinde.
Benim halay da yanımdaki yakışıklı arkadaşım mıydı oğlunuz? Gerçekten böyle midir ya? Babana kıyabiliyor musun bu turada?
Bu oyunda eğer sahneye çıktıktan sonra kimse kimseyi tanımıyor.
Baba sana kıyıyor mu?
Oyunu kıyıyor, o da aynı. <laughs> Yani tek taraflı değil.
Peki abi sizin var mı? Var.
Evet.
Oğul nerede? O da burada mı? Ya bu böyle oynanıyor galiba değil mi? Evlatlar karşıda. Bu mu? Bu yakışıklı mı o da? Arkadaşlar sizi böyle alabilir miyiz? Şimdi bir tarafta devlet erkanımız. Bir tarafta evlatları ve Yazıhan sakinleri. Ya başkanım var. Ayıp olmasın.
Bu oyunda ayıp yok. Herkes oynuyor yani. Burada bir örf adet var. Bu Drejan'a has bir oyun. Mesela Osman amca gibi biri, ondan sonra böyle daha yaşlıları giriyor.
Evet doğrudur. Evet. Daha yaşlılar da girer. Evet.
Osman amca sen çok oynar mıydın? Hala oynuyor musun?
Oynardım.
Ben de oynayayım mı? Tavsiye ediyor musun?
Git birkaç tane vursunlar seni.
He vallahi şuralar biraz ağrıyor.
Omuzları rahatlaşır.
<laughs> He, şura var ya şura.
Bugün ağrır ama.
Şura, şu, o omzum var ya.
Şu Ergin'in yanına git iki tane vursun.
O mu iyi vurur Turay'ı?
En iyi turamız odur, bir de Süleyman'dır.
O zaman ben onun yanına yaklaşmasam iyi ilk günden.
Başkanın oğlu. Yo yo git onda bir iki tane ye.
Başkanım oynayalım mı şöyle bir kendimize gelelim.
Efendim.
Bir rahatlayalım.
Tabii hay hay. Hay hay.
Şimdi baba oğlu, oğul da babasını tanımıyorsa ben de bir oyuncu alabilir miyim karşıma?
Hiçbir ayrım olmaz. Evet. Hay hay alabilirsiniz.
Sunucu yönetmeni hiç tanımaz bu oyunda.
Evet.
Bu bir intikam zamanıdır şu an. Benim elime geçmiş bir fırsattır. Ben bunu niye kullanmayayım Yazıhan'da? Mustafa Bilgiç böyle alalım.
Yalnız biz intikam amaçlı kullanmıyoruz.
Yok benim bana çok çektiriyor başkanım.
<laughs> Yani.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne hissediyorsun şu an?
Vallahi birbirimizin tozunu alacağız abi bugün yani.
Başlayalım o zaman başkanım.
Tabii hay hay buyurun buyurun.
Ben karşıya geçiyorum. Alkış yok mu? Efendim çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk defa tur oynayacağım. Seyircilerimizin arasında da değerli kaymakamımız, ilçe emniyet amirimiz ve komutanımız da var. Onları da alkışlar mıyız? Hoş gelmişler. Bir dahaki sefere inşallah sizi de orada görmek <laughs> isteriz. Başlayalım o zaman.
Karşılıklı dizilen takımlardan ilk oyuncular sahneye çıkıyor ve turalar havada uçuşmaya başlıyor. Görünüşe bakılırsa bu oyunu oynamak için hem cesur olmak hem de ağrıdan kıvranılarak geçirilecek bir güne hazır olmak gerekiyor.
Ya baba seni bir dövsün de gör. Başkana vuruyorlar. Başkana vuruyorlar.
Ve sonunda hem Turgay'ın hem de yönetmenimizin beklediği o an gelip çattı.
Benim ortağa vurursun ha. Sen benim ortağa vurursun. Allah! Vur! Vur intikamını al. Vur! Bundan sonra hiçbir yönetmen benimle çalışmayacak. Şimdi ben de. Allah! Kaçma!
Galiba tura oyunundan kameramanımız da dahil bütün davetsiz misafir ekibi payını alacak.
Neye bakıyorsun?
Tura oyununun ardından takımlar bu kez bir çember şeklinde sıralanıyor. Diğer takımın oyuncuları çemberi bozarak oyunu kazanmak için rakiplerini yıkmaya çalışıyor. Yazıhanlı dostlarımızla oyunlar ve müsabakalar eşliğinde geçirdiğimiz bu eğlenceli dakikalar başlangıçta olduğu gibi yine enfes müzikler ve halaylarla sona eriyor.